Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi buradaki kardeşlerimizle birlikte bu gecenin bereketine bizi erdir. Ya Rabbi buradaki kardeşlerimizle birlikte mahşer günü aminimizi şahit eyle. Ya Rabbi buradaki kardeşlerimizle birlikte neyi arıyorsak ki bu sensin. Bulmanın en kolay yollarını en kolay şekilde Fahri kainatı rehber alarak ilerlemeyi, onu örnek alarak yaşamayı, ondan yansıyan anlamayı ve o anlamla beraber bu yolda yürümeyi, İmam Ali'nin rehberliğinde gitmeyi, Hz. Ebu Bekir'in sıddıkiyetine ermeyi, Osman'ın tevazusunu ve daha nice ahir bütün büyüklerimizin himmetini bize nasiptar eyle. Kalbimizi genişlet. Bu gece aldığımız her nefes hak diyor, bize onu duymayı nasip eyle. Bizim dışımızda, bizim nefesimizden aslında kendini zikrediyorsun. Bunu fark etmeyi nasip eyle. Fark eden olmayı nasip eyle. Uyanmayı nasip eyle. Yalnız hisseden bütün hepimize, yalnız olmadığımızı, senin bizde olduğunu, bizle olduğunu, biz olduğunu hatırlamamızı nasip eyle. Bütün derdimizi, kederimizi sana arz edeceğiz bu gece. Her kimin ne tarz bir müşkülü varsa, maddi manevi, elini boş çevirme, ellerimizi boş çevirme, gözyaşlarımızı boş çevirme, ibadetlerimizi boş çevirme. Aşkına bizi mahkum eyle, muhabbetine bizi mahkum eyle, ibadetine bizi mahkum eyle. Ön yargıdan bizi uzaklaştır, kinden, nefretten, hasetten bizi uzaklaştır. Varsa bunlar bu gece terk etmeyi nasip eyle. Geçmişte olan sıkıntılar her neyse bugüne taşınmış. Bu gece onun tövbesini yapmayı nasip eyle. Bu gece Muhammed Mustafa'nın huzurunda onun tövbesini yapmayı nasip eyle. Bu gece onun huzurunda, onun şahitliğinde geçmişi geçmişte, gelecekten elemin olmayı, şu an odaklanmayı onun huzurunda nasip eyle. Onun şahitliğinde nasip eyle. Onun arkasında namaz kılar gibi bu gece namaz kılmayı nasip eyle. Onunla birlikte zikreder gibi zikretmeyi nasip eyle. Her kim çözülmemiş, çözülemeyeceği insanda bir derdi varsa bu gece burada edilen duaların ve burada söylenen aminlerin hürmetine dergâh izzetinden boş çevirme. Edeple geldik, lütufla gönder Allah'ım. Edeple geldik, lütufla gönder Allah'ım. Edeple geldik, lütufla gönder Allah'ım. Hazreti Taptuk'un himmetini üzerimize sayaban eyle. Hazreti Yunus'un himmetini üzerimize sayaban eyle. Hazreti Hacı Bayram Veli'nin himmetini üzerimize sayaban eyle. Hazreti Mevlana ve Şems'in himmetini üzerimize sayaban eyle. Niyazi Mısri Hazretlerine tevhide ermeyi nasip eyle. Tevhid bilincini bilmeyi nasip eyle. Her şeyin sen olduğunu, her şeyin senden ibaret olduğunu, bizim sadece vesileler olduğumuzu bilmemizi nasip eyle. Amin diyen tüm kardeşlerimin bütün aile eşrafının günahlarını affet. Müşküllerini, hastalıklarını defiref eyle. Kem gözlerin kem gözünden sana sığınırız, o gözleri ters çevir. O gözleri ters çevir. O gözleri ters çevir Allah. Şeytanın bakışlarından bizi uzak eyle. Şeytanın desiselerinden bizi uzak eyle. Şeytanın yalanlarına kanmamayı nasip eyle. Muhammed Mustafa'nın aşkıyla hemdem olmayı nasip ve müyesser eyle. Amin, amin, amin. Bir sır Yasin. Dualarımızın kabulü, müşküllerimizin çözümü, bu gecenin bereketi için teşrifiyle müşerref olduğumuz, yaklaşmakta olan şehri Ramazan'a ermek için Bisırrı Sultanı Enbiya El Fatiha.